Esaret dizisi yeni bölümde artık her şey yoluna girmeye başlıyor gibi. Sahra gerçek babasıyla kavuştuktan sonra çok daha mutlu bir çocukluk geçirecek ve buna hepimiz eminiz. Orhun bunca zamandır beklediği her şeyin gerçekleşmesini yoğun bir duygusallıkla karşılayacak. Yanında biricik sevdiği Hira ve biricik kızı Sahra ile beraber daha güzel yarınlara adımlar atacaklar, ancak bu noktada umarız Yekta bu mutlu çifte engel olmayı başaramaz. Yekta gibi biri varken bu mutluluğun gölgelenme ihtimali de var. O, kolay kolay pes edecek biri değil ve mutluluğa engel olmak için mutlaka bir planı olacaktır. Özellikle Orhun'un hayatındaki bu büyük değişimi kendisi için bir tehdit olarak görebilir ve işleri karıştırmaya çalışabilir. Umarız ki Orhun ve Hira, bu engelleri aşarak birlikte güçlü kalabilirler. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.